Efendim programımızın ortalarına doğru hafif hafif acıkıyoruz değil mi? İşte tam da bu sırada imdadımıza lezzetli fikirleri olan girişimcilerimiz yetişiyor. Şimdi Kübra Ağca'nın yüzde yüz organik meyve kompostolarının tadına bakacağız. Ayrıca bu ürün raflarda yerini alabilecek mi? Hep birlikte göreceğiz.
Kübra Ağaca genç bir gıda mühendisi. Hayali de sağlıklı bir neslin yetişmesine katkıda bulunmak. Piyasada satılan içeceklerin çok sayıda katkı maddesi içermesinden duyduğu endişe bu projenin doğuşuna sebep olmuş. Geleneksel lezzetimiz hoşafın kutu meyve sularının yerini alacağını düşünüyor ve iddia ediyor. Jüriyi kendi tarifi olan hoşaflarla etkileyeceğinden de emin. İyi şanslar.
Annelerimizin yaptığı içeceğimiz.
Bildiğimiz bir şey bu. Fakat bence geliştirsinler.
Benden habersiz inşaat olmayacak.
Sizin çıkardığınız bu hesabı otuz saniyede size maliyetini çıkarım.
Dört işlemi bilen herkes buluyor.
Bu duş hem kendi enerjisini kendisi karşılıyor.
Ben gördüğüme inanamadım yani bu daha önce hiç düşünülmemiş mi?
Sizce bu fikir
satar?
Bir fikir kategorisinde ben bunu yeni bir fikir olarak görmüyorum.
Yatırım yapılabilir. Bence tutacak bir fikir.
Bu projenin içinde oy birliğiyle satmaz diyoruz.
Bizi tasarrufa, iyileştirmeye götürseydi zaten şu anda ilk alıcı bendim.
Hep merak etmişimdir. Ee, yabancıların bu gazlı içecekleri dünyada çok satıyor. Neden ayran dünyaca bu kadar ünlü değildir diye. Ve ikinci sorum da neden aslında bizim Osmanlı yadigarı şerbetlerimiz ve kompostolarımız niye dünyaca tanınmıyor? Ee, dünyadaki gençlerin elinde bu sağlıklı içecek niye yok diye düşünmüşümdür. İşte Kübra Ağaca bu sorumun cevabını artık bize verecek inşallah.
Merhaba. Ee, benim projem aslında bir nebze şu anki tüketim toplumumuzda çok fazla tüketilen gazlı içecekler ve çok fazla içinde glikoz içeren içeceklere karşı bizim geleneksel Anadolu'dan annelerimizin yaptığı içeceğimiz komposto veya hoşaf da deniliyor. Hoşaf kuru meyveden, komposto taze meyveden arasındaki tek fark bu. Ben ikisini bir, yani iki başlı bir, al, bir altını toplayarak bir içecek oluşturdum ve bunu perakende e, satışa sunmayı planladım projemde. Tamamen doğal, katkısız, e, şeker ve glikoz asla içermeyen, hiçbir şekilde O H T sterilizasyon kimyasal işlemleri uygulanmadan çoluğumuz çocuğumuz sağlıklı içecek içsin diye Hoşafımızı ve kompostumuzu böyle halkımıza sunmaya amaçladık projemizde.
Asiye Hanım, ilk sözü size verelim.
<laughs> Alıyordum zaten sözü.
<laughs> Buyurun.
<laughs> E, dayanıklılığını nasıl sağlıyorsun? Ya da sağlayacaksın.
Şöyle, e, ben dayanıklılık sağlama açısından şu anki fabrikasyon yöntemleri kullanmak istemiyorum. U H T ve sterilizasyon olanları.
O zaman lojistiğini nasıl sağlayacaksın?
Şöyle, lojistiğini e, Intelligent Labeling diye bir fikrim var benim.
Günübirlik bunu
E, bunları kutulara koyduğumuzda içlerinde ufak bir sensör olacak ve bu sensör herhangi bir e, proses aşamasındaki bozukluğu veya taşıma aşamasındaki herhangi bir bozukluğu bize gösterecek. Bu şekilde ürün tüketiciye ulaştırmadan geri dönüşümünü ve e, tazelenmesini sağlamış olacak.
Intelligent Leveling.
Intelligent Labeling. Çok telaffuzum çok zor.
Leveling yani akıllı e, ölçümleme, etiketleme.
Etiketleme.
Evet Ziya Bey, neler söyleyeceksiniz?
çok özür.
Buyurun.
Lezzeti çok güzel.
Teşekkür ederim.
Ee, bundan sonraki safhada lojistik işi yapan arkadaşların yorum yapması gerek.
Hmm.
Hiçbir şekilde şeker kullanmıyorum. Beyaz şeker dahil yok. Sadece organik balla üretiyoruz. Meyvelerin hepsi taze ve yerinden.
Ama bir dakika, sen bir şef olarak sırrını ifşa ettin. Organik balla dedin.
Evet, her şeyin organik olması zaten asıl amaç.
Balla. Biraz peki maliyetli olmuyor mu bu ya?
Yani şöyle, diğer katkı maddelerini kullanmayacağım için <laughs> aslında hemen hemen aynı maliyete gelecek.
Satışı da muhtemelen maliyetli olacak.
Çünkü piyasadaki tüm içeceklerde çok fazla katkı maddesi var.
Hani bu kafe shoplarda bütün gençlerin elinde görüyoruz ya, işte onların yerine bu sağlıklı, bu güzel içeceklerimiz olsa değil mi Fuat Sami, ne dersin?
Kübra, ben fikrini çok beğendim. Özellikle etiketlemeden işte için ürün içeriklerine kadar her şeyini düşünmüşsün. Benim burada tek derdim bu işin ne kadar çabuk kopyalanıp kopyalanmayacağıyla ilgili. Orada kendini nasıl koruyorsun? Çünkü biliyorsun bir yer açılıyor, hemen yanına üç tane daha aynısı açılabiliyor bizim ülkede. Orada düşüncelerin ne?
Evet, doğru. Yani şu an patent adına herhangi bir girişimim olmadı. E, bu fikri düşündüğümüzden beri de böyle bir girişimimiz hiç olmadı yani. Ama tabii ki hayata geçirildiğinde bunun için gerekli tüm resmi başvuruları ve gerekli tüm patentleme yapmayı düşünüyorum.
Bence şimdiden yapmalısın.
Yarın çok geç olabilir patent için. Ziya Bey buyurun.
Bence çılgın bir fikir değil. Hani böyle bildiğimiz bir şey bu. Fakat tabii güzel bir şey.
Ama
Kendi tadımızı piyasaya yaymış olacağız. Fakat benim kafama takılan, yani bunun raf ömrü ne kadar olacak ee, ve onu nasıl sağlayacağız? Aynı tadı, ya birinci günle atıyorum onuncu günde de aynı tadı verebilecek miyiz?
çünkü organik diye satıyoruz. İçinde bir de organik bal var.
Evet, yani yani stoklarda saklanabiliyor. Bunu nasıl sak- saklayacaksınız?
Şu
Yani ticari dediğiniz zaman, ticarete ve yaymaya başladığınız zaman bu veriler ortaya dökülmesi lazım. Onu merak ediyorum.
Şöyle market raflarında yer aldığı zaman zaten normalde bizim kendi evlerimizde pişirip içtiğimiz kompostu üç hafta dört haftaya kadar kendi haliyle bile kalabiliyor. Benim U H T veya pastörizasyon, sterilizasyon gibi bir fikrim açıkçası yok. Çünkü zaten bunu alan kişi üç haftada tüketsin.
Serdar Bey, siz bir yatırımcı olarak bu girişime para yatırır mıydınız? Yoksa biraz uzak mı dururdunuz?
Bir sorun var. Bir bardağın maliyeti aşağı yukarı ne kadar oluyor bu şeyde? Doğal bal, doğal şey.
Mesela
Yani mesela bu bardakta bir tatlı kaşığı bal var.
Yani toplamı ne kadar maliyeti oluyor bunun?
bir çilek var, su var.
Toplam en fazla iki buçuk lira gibi bir maliyeti var.
İki buçuk lira çilek kompostosu. Biz üçten mi satacağız?
Bu ama seri üretime geçmeden iki buçuk lira.
Tabii tabii yok. Benim şu an kendim yaptığım şekilde bahsediyorum.
Yani sen şu an o çok daha iner aşağı.
Ya bu satar bence.
Hmm.
Ama çok yaygınlaşabilir mi? Lojistik ve diğer taraflardaki şeyden dolayı emin değilim.
Şey de düşünüyorum, düşünüyorduk biz bu projede, bu cornerlar özellikle yaz mevsiminde A V M'lerin içlerinde veya bazı belli meydanların başlarında komposto cornerlar.
Benzin istasyonları.
Yani atıyorum bu tane mısır gibi aynı şekilde kompostoyu dağıtmak da var.
Şimdi jürilerimiz sanki biraz ikiye bölünmüş gibi geliyor bana ama e, acaba bu proje
Şu an anonslar. Ne kadar içtiğinize bağlı. Çok içen daha çok beğeniyor. Ben çok içtim bakın.
çok işte <laughs> kivilisi var.
Ben desteklemeye başladım.
Ben çileklisini çok beğendim ama bana biraz fazla tatlı geldi. Aynı zamanda orada kayısılı var galiba. Ne, jürilerimiz kafa kafaya verecekler, bir karar anındalar. Tamam mı? Devam mı acaba?
Kavanozda mı satılacak, bardakla mı satılacak?
Şöyle e, normalde bardakta satılacak tabii ki veya e, cam şişelerde, ama cornerlarda normal bir cam depo büyük e, bidon gibi bir şey düşünüyoruz. Onları bu şekilde bardaklara aktarma şeklinde satacağız.
Bir de bu daha ilk program. Bu proje program süresince de gelişecek. Doğru mu?
Evet, yani bu, bu durumda kararınız ne oluyor? Jürilerimizin biraz kafası karıştı galiba.
Pardon. Ne diyorsunuz?
Ee,
Burasına evet dedirtti.
Biz evet diyoruz.
Ben de diyorum zaten üçe iki.
Ben de ben de bekliyorum.
evet.
Ya bence geliştirsinler. Yani biraz daha üstüne duralım. Daha sonraki programlarda bence devam, bizim tadımız çünkü bu.
Devam diyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet. Ee, bu güzel, eskimeyen, e, efsanevi lezzetimize, e, bizi e, aynı zamanda tüm de dünyaya tanıtma umuduyla e, bizi ifade eden bu güzel içeceğimize ve Kübra kardeşimize devam diyoruz. Alkışlar Kübra'ya. Çok teşekkür ederim.